Merhabalar, eğitime dair güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bir yanda Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer'in okulların kapatılması ile ilgili yaptığı açıklama varken, diğer bir yanda da Twitter'da online eğitim talep ediyoruz şeklinde bir hashtag var arkadaşlar. Sizler de eğer online eğitimden yanaysanız hashtag'e destek verebilirsiniz. Şimdi bizler Mahmut Özer'in okulların kapatılması ile ilgili ne diyor? Bu konu hakkında sizlere bilgi verelim. Yapılan açıklamada önemli kesitlere yer vereceğim arkadaşlar. Duyuruya baktığımız zaman eğitim sisteminde elli yedi bin yüz sekiz devlet okulu olmak üzere yetmiş bir bin üç yüz yirmi okul, yaklaşık sekiz yüz elli binde derslik bulunduğu dile getirilerek yeni yaklaşımda sadece vakanın veya yakın temasında olduğu sınıflarda on dört gün yüz yüze eğitime ara verildiğini, bu on dört günlük arada canlı sınıflarla öğrencilerin eğitime devam etmesiyle ilgili her türlü desteği verdiklerini anlatmaktadırlar. Yüz yüze eğitime ara verilen sınıflarda on dört günün ardından yeniden sisteme dahil edildiği belirtilmektedir. Çevrenizde ve sınıflarınızda bu tür vakalarla karşılaşılıyor mu? Okulunuzda kapatılan sınıf sayısı kaç arkadaşlar? Bunları yorumlar kısmında belirtirseniz konu hakkında bilgi sahibi olmamızı sağlarsınız. Vaka sayılarının bu denli artmış olması ya da vakalarla karşılaşmamız okulların kapatılması için bir engel olarak görülmemektedir arkadaşlar. Okulları her anlamda açık tutmayı hedeflemektedirler. Hatta bugün Sağlık Bakanlığı tarafından bilim kurulu toplantısı gerçekleştiriliyor. Bu toplantıda da önemli açıklamalar yapılırsa kanalımızdan sizlere bilgi vereceğim. E Şunu kararlı bir şekilde söyleyebiliriz ki vaka sayılarının artmış olması, karşılaşılan olumsuz durumlar okulların kapatılmasına bir sebep vermemektedir. Bilakis okulları açık tutmak için her anlamda çalışmalar yapılmaktadır. Önemli duyurular yapıldıkça kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.